Merhaba arkadaşlar, 15 parçadan oluşan bebek çeyiz setimizin içeriğini sizlere sunmak istiyorum. Bir adet 40 yama yorganımız var. Bu şekilde çok şık bir yorgan. Bir adet içerisinde elyaf olan ince bir yorganımız var. Bu sürpriz yastık olarak geçiyor. İçerisinde bir adet yastık ve bir adet çarşafı var. Burada bir fermuarı vardır arkadaşlar. Bu fermuarı bu şekilde kapatarak ve içerisine çarşafını ve yastığını koyarak burada bulunan fermuarını kapatıyorsunuz. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Ben tamamını kapatmadım. 3 parçadan oluşuyor sürpriz yastığımız. Bir adet emzirme önlüğümüz var. Bunu boynunuzdan bağlayarak ayarlamalıdır. Bu şekilde bebeğinizi alt tarafa koyarak rahat bir beslenme sağlayabilirsiniz. Bu şekilde bir çantalı alt açma olarak geçiyor. Amerikan fermuarı vardır. İçerisinde bir adet yastığı çıkıyor. Yan cepleri vardır. Yan cepleri minimum bezini, kremini, bebek için bakım malzemelerini koyup rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine bunun içerisinde ince bir elyaf var. Bu bebek emzirme yastığı. Bu şekilde belinizi alarak bebeğinizi buraya koyuyorsunuz. Rahat bir beslenme sağlayabiliyorsunuz. Bu emzirme yastığı olarak geçiyor. Bir de ilerleyen zamanlarda kullanmak için bu şekilde bir destek yastığımız var. Destek yastığımızı da buraya bağlayarak bebeğimizi içerisine oturtuyoruz ve özellikle 5-6 aylık olduğu zamanlar arkaya düşmesini engelleyecek bir ürün. Çok pratik ve portatif güzel bir ürün. Bu şekilde bebek yuvası var. Açıldığında oyun minderi olarak da kullanabileceğiniz, içerisinde 2 adet dekoratif kırlenti bulunan bebek yuvası olarak geçen gerçekten kullanışlı bir ürün. Çift taraflı da kullanabiliyorsunuz. Bir adet yastık. Bir adet puset minderi ve bir adet de puset örtüsü mevcut arkadaşlar. Kullanıcısına hayırlı olsun.